Bak düşecek düşecek. Herkesin elindeki kendine. Abi ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi, şu boruyu bir eline al ya ayağınla kız.
Fenomen oldu ya. İşe çağırıyor, yalvarıyoruz da öyle geliyor ha.
<laughs> 3 gündür peşimde. Cuma'dan rezerve ettik.
Evet, Cuma'dan beri arıyoruz ya.
Dedim 5 tane de.
Arabada ya bulamam he. Vallahi bak. Ben buna farklı yazmam lazım.
Aman Mehmet abi, fıytay mıytay da bir tarafına pıytay.
Ayıp ya, ayıp ya. Sabah sabah dükkanı.
Ne ayıp mı? Ya ilaveye ne gerek var? İlavelik bir iş. Abi ilaveye gerek yok. Sen bir sok ya.
Sok abi, iyice sok abi.
Koca yeri görmüyor mu? Kaldır az kaldır. Aynen. Var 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 var.
Hadi aşağı.
Az aşağı dik am. Az aşağı dedik. Ay. Tamam. Tamam, indirerek sok. Adam.
Sok abi Mehmet.
Oo!
<laughs>
Oo! Tamam.
İyi sok abi, iyi sok.
Geri git de ayağıyla.
Abi de kanıttır abi.
Bir deneme daha atacağım.
İki tane daha sokacağız abi. Çık abi, çık çık çık. Çık da itekle. Ha öyle itekle gel. Gel abi. Az sollu gel, az sollu.
Onu zor denk getirecek de.
Getirir bizim adam denk getirir abi ya.
Biri gelecek de öbürü zor denk gelir.
Sen gel abi gel. Az sağa git, az sağa git.
Bunu fabrika nasıl indirecek ondan?
Sağa git, sağa git.
Sağa git. Sağ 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 sağ.
Olmadı gel.
Olur olur, onu da iterse olur.
E o da olur, gel abi, gel abi, gel.
İt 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 it. Gel tam sahaya gel, tam sahaya gel.
Oo, ay. Tamam abi, tamam olsun.
Tamam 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 tamam.
Şu olmaz, şunu itmesi lazım.
Senin ayarın yok mu? Senin ayarın yok mu ayarın?
Gel abi gel. Gel az bir sola, az bir.
Adam eliyle soktu. Helal olsun lan sana maşallah dedi lan.
Sol.
Çektim kameraya.
O kara sola.
<laughs> Affetmez diyorsun. La yürü artık, möhlüs müsün? İçindeki böcük mü öldü? Bir gir artık gayrı ya. Akşam oldu ya.
Ha böyle işte bir tane işte.
Ya benim menajerlerimle toplantılarım var kardeşim, ben sizinle uğraşamam.
Ya oha o kadar.
Aşağı in aşağı.
Sok abi, sok abi. Oh oh sok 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 sok.
Oh rahatladım tamam. Çık dışarı. Bu ne la? Bakkala sigara almaya mı? Yürü lan. <laughs> Allah senin dünyası. Kantara giremedik arkadaşlar. Adam bağırsan. Oo, adam geldi de dibimize la. Geç baba geç. Geç gene başladı bizim macera geç. Şu kantar beni kocattı ya. Vallahi kocattı ya. Videomu çekeyim. Kantara mı gireyim?
Girmez la bu araba.
Ben yine biraz yanlış geldin gibi ya.
Gelmedim de sağa kaçarsam. Bilmiyorum ki. Kurtarır mı?
Gel gel. Abi sola git abi.
Varamıyorum ki. Sıfıra sıfır.
Aferin lan, kantara girmeyi öğrenmişsin. Hop hop.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Götü boklu.
Ne? Ne?
Bizim orada öyle derler. Götü boklu derler.
Bas kardeşim. GoPro'ya döndüm. Telefondan çekiyordum. Selçuk Baba. Mustafa! Ne güzel dükkan yapmışlar Selçuk. Turuncu biliyor musun? Şahin Baba. Aleykümselam dayı. Sevenimiz çok dayı. O tuttu baba. Allah razı olsun arkadaşlar. Ha, adam geldi ya la. Devam et baba. Ağır ağır gitsin de. Fabrikaya bilmiyorum biliyor musun girişini? Vinççiler ne yaptınız? Ya şu araba şu camı akıtıyor şu tavanı. Deli etti beni ya. Mehmet abi şu direksiyon, Mehmet abi kardeşim bu direksiyonu komple TGX yapacağımız için uğraşmıyorum kapatmayla. Mazot gene yok bildiğiniz gibi. Benim araba mazotsuz çalışıyor arkadaşlar. Ana buraya nereden gireceğiz? Tersi. Ha, fabrikanın girişi buraymış la. Çok kolay. Canlı yayın yapıyorum hem de Instagram'da. Geçen burada Malik dedim biliyor musun? Güvenliği Çorumlu, Rizeli müdürü bu fabrikanın. Bu da tam zamanında geldi lan. Şuradan sağ cepten sağda fabrika. İstanbul yoluna çıktık gördü. Yakın 10 kilometre gelmedik dayı. Yakacağı 200 lira mazot. Bereket versin. Ne yapayım? Şu an canlı yayında YouTube çekiyorum size. YouTube kanalım Çaykaralı Mehmet Şen kardeşim, ne olacak? Yozgatlı Abidin mi olacak ya? Instagram'dan soru soruyorlar da arkadaşlar. Nerede la bu Çorumlu güvenlik? Ana bu biraz başka biriymiş la. Abi Çorumlu bir güvenlik vardı ya. Çorumlu bir güvenlik vardı. Sen Çorumlu musun? Arkadaşlar gördünüz.
İsim soyisim ne abi?
Mehmet Şen. Nereye yanaşıyoruz dede? Karşıya mı?
He?
İleriye ileriye.
Boşluğa mı duracağım?
Boşluğa dur.
Tamam.
Orada şimdi nasıl indireceğimize karar ver.
Tamam. Şu kulemitçiye bağırabiliyor mu? Benim takipçiymiş. Geçen yırtılmış orada la.
Ya o Kulemitçiyi tanımıyoruz biz.
Bir bağır hele. <laughs>
Bağırsan ne var ya?
Evet arkadaşlar şuraya yanaşacağım, indirirken görüşürüz.
Niye indi?
Ben onu anlamadım.
Onlar şimdi gösterirler.
İş mi çıktı la? He?
Bu ne la?
Ana bu ne lan? Böcük mü?
Bu ne?
Böcük böcük kamera abi. Biz bütün yüklerimizi...
Allah Allah ne?
<laughs> Ne?
<laughs> Bu ne? Dur lan. Sen antikasın ya.
<laughs> Bu ne lan diyor. <laughs>
<laughs> Vallahi antikasın sen ha.
Dayıcım kendini izleyeceksin. Meşhur oldun.
Öyle mi? Sen diyorsun.
Vallahi. 10 milyonluk kanalda çıkıyorsun dayı. Bugün bütün Türkiye.
Allah beni kim seyredecek?
El salla hele. <laughs> Tövbe, dingil niye indi la birden?
Onlar şimdi yeri gösterecekler sana, oraya indirecekler.
Tamam dede.
Ben içeriye bir gideyim de geleyim.
Tamam sen işine bak. Ben burada emir altındayım. Ne?
Dur parasını da vereyim size.
Ver. Parayı alıyor kardeş. Kaç lira bu?
Bak 1750'ye konuştuk ya, beni artist ettiğin için 50 fazla verdim.
Bir yemin et.
Vallahi 50 fazla verdim.
Bir sayayım hele dur.
Say.
Tut hele.
Şöyle mi? İyi say. Yanlış olmaz.
18 bereket versin.
Bereketini bul kardeş, güle güle harca.
Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi onları
En mutlu olduğum an. Abi ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi. Diyorum ki, he? Ya dayı ben nakliyeyi aldım. Bundan sonra eziyet var. Siz ne çok masraflısınız. 10 kere marşa bastım ya. Bir yer söyleyin de boşaltayım ya.
Oraya.
Nereye? Nereye? Nereye boş?
Adam artist yapacak, dur müsaitecek.
Nereye? Dayı biraz daha çekeyim, sen de 100 lira daha ver.
Ben <laughs>
<laughs> Şu düz mü duracağım oraya?
He, ben şu arabayı aldırayım oradan.
Oraya araba gibi mi duracağım?
Ha şöyle dümdüz dur.
Sen ne istiyorsan sen vinci portifin gelsin.
Oraya portif gelir, Mehmet gel.
Ben altına yanaşırım. Hiç sıkıntı yok dedeciğim.
Mehmet portifine mi indireceksin? Tamam o zaman.
Burak gel de bir iki video var aklımda ya. Ya baba çamurluğa nereye bastın? Kurban olayım ya. Yıktın beni ya. Arabayı kırdın ya.
Zaten kırmış gel ya.
Zaten kırmayı sen bir daha gibi.
Ona o vukuatla ona dikkat et.
Sıkıntı adam gel sen çamurluğa bas ya, öğretmiş gibi ya. Çamurlu kaç lira biliyor?
Arabaya daha şey yanaşmadan ama Mehmet abi diyor lan ne oldu bu?
O çamurlu kaç lira biliyor musun?
Bunda vukuat çok, haberin olsun. Sana da şimdiden geçmiş olsun abi.
Kardeş ben portföyü getireyim, sen şuraya yanaş.
Ne yapıyorsun dayı lan? Ha.
İyiyim abi, sen ne
<laughs> Beni fiteze mi taktın ya?
Hadi bak.
<laughs>
Portföyü getir de bak.
Sen mi yıkacaksın?
He. İstiyorsan dökmeyeyim abi, sen kendin istiyorsan.
Ya geçen biraz sıkıntılı, neyse öğrenmişsindir.
Yo ne sıkıntısı Allah.
Şu adam nereden geliyor lan, aynı astronot gibi.
Ben senin ben.
O adama ne olmuş dayı?
Hangi adamı?
Şu adam bembeyaz geliyor lan.
Bir çekim yapma da bir selamlaşak ya.
O adam.
Niye, ne var? Ayıpmış.
<laughs> Dur vallahi abi.
He? He.
O adam mezarda çıkmış mezarda.
Sürekli görüyorum seni şeyde.
Tamam seni çekmiyorum, kendimi çekiyorum.
Tamam tamam çekiyorum vallahi bak.
Yok kendimi çekiyorum.
Vallahi bizi rezil edecek, malamat edecek ya.
Bak şu an burnumu çekiyorum.
Oğlum zaten rezilsin amına koyayım.
Unutma yedik ya.
<laughs> Beni ayarla lan.
Zaten rezil herifsin yavşak.
Sen nerelisin abi?
Hele hoş geldin abi. Ben Yirkoyluyum.
Yerköy nere? Ha, Yozgat.
Köy. Çiçek daha Yerköy yazar.
Neden bak hele.
<laughs> Bak hele bak bizi rezil edeceğim dur bir dakika.
Diyorum ki malı Abi niye rezil, biz burada şey filmi mi çeviriyoruz ya, Allah Allah, fabrikanın normal hali, çay saati serbest bir şey diyemem.
Bak Mehmet abi.
Adam bütün kırıkları çekti.
Çok kulemitçi var ya, kulemitçi bile bize bakıyor şu an. Şey diyeceğim dayı. Malı yükleyen adama dedim ki bak bu sizin fabrika komple benim takipçim, parayı çok ver dedim.
Malı yük.
İyi dedi ya. İki konuştuyduk, biraz az verdi ama olsun.
Bu mu yükleyecek yine?
Yıkacak Allah'a şükür.
Ortanın anasını ağladır haberin olsun.
Allah bilmem bu acemi.
Vallahi da ortanın anasını ağladır.
Sen bir yanaş hele. Kamyoncuyu hazırlıyorsunuz, ondan sonra kendiniz sallanas. Sen bir portifi kaldır, ben senin altına duracağım ya.
Ben kaldırmak benim işim abi, ayıp ediyorsun. Hemen kaldırırım.
Kamyoncuya yanaş diyor, kapağını aç diyor.
Şimdiden geçmiş olsun. Sen çok büyük hata ettin.
Hiçbir şey, vallahi mahkemeye veririm, hiç umurumda değil. Ben zaten öyle bir yer gezeyim, çamura yatacak.
Bunda vukuat çok.
Bana nasıl bakayım? Bir bak, bakayım.
Güzel bir video hazırla da bak. Dur aç, ne açayım? TikTok açayım. Dur WhatsApp'tayım ya.
Neyi aç, beni aç.
Seni mi açayım? Canlı yayın mı yapıyorsun?
He?
Vallahi de.
Kendini izle la.
Yemin et.
Bak sen taksiden çıkmamışsın.
Ne takside çıkmasın bunu?
<laughs> Sarısın oğlum. La gel la buraya. Yemin ediyorum taksiden çıkma gibi la.
Şerefsiz bu.
Bakayım.
Bunun altı beyaz, üstü sarı. Taksiden çıkma, yeni boyattım.
<laughs> Yemin ederim her renk var arabada.
Vallahi bak. Bak bak.
Sende var ya 2 kilo macun vardır la, yemin ederim.
Bunun altı beyaz.
Yok vallahi orijinal.
Üşüdüm dedim, fabrikada ateş yakayım. Ne yapacaksınız lan? Kızılderili dansı mı yapacağız burada? <laughs> Kızılderili dansı yapalım mı burada? <laughs>
Üstünden at ya.
Üstünden atarken karşı karşıya gelmiyor ama.
Bunda yanmaya hayır yok ki amına.
Arabadan biraz mazot çekek lan tırdan.
Yo.
Teker yok mu fazla?
Bak o da beni çekiyor. Taksiden çıkma beni çek.
Başın belası geldi. Fabrikanın bereketini de kurtaracak.
Arkadaşlar bu taksiden çıkmamış. <laughs>
Fabrikanın bereketini de kaçıracak. Baş belası geldi.
Komedisini.
Eski rengi beyaz.
Bu işin en güzel yanı ne biliyor musun arkadaş? Seni takip eden adamlar fabrikada seni karşılıyor. Gerçekten çok güzel bir duygu ha. Bak şamata gır gır muhabbet bizim. Şu tarafı macununu biraz kalın atmışlar lan. <laughs> Evet şimdi boşaltmaya yanaşıyorum. Hadi bakalım. Ne oldu lan taksi? Camlara film çektirmişsin. Film çektirmişsin dayı.
O taksi diyorum ya. O yıkamacıya yazık yazık. Adama biraz acı acı.
Ne acıyım oğlum, o kendi söylüyor.
İnsaf insaf.
Kalender la o bizim aramız iyi. Sen de nasıl takılıyorsun şimdi?
Ya adamı mahvediyorsun ya.
Abi.
Şimdi görüyorum abi.
Şimdi sen şu mala bir bak.
Ya mal nesine bakacağım abi ama.
Ya üst üste gelir çıkarır Allah Allah.
Mehmet abi.
Bilmediğimiz bir sürü dalga dümen ya.
Elinden geldikçe kapakların anasını ağlat.
Tut, tut, tut.
Kapakların anasını ağlat.
Tut. Bir sene de sen çek bizi. Heh.
Yavaş oğlum üstüne çıkacak yavaş.
Hoppa. Hey.
Elinden geldikçe kapakların anasını ağlat.
Bak bakayım. Ben burada nasıl alacağım bunu? Kaldırdın sıkışacak öbür taraf. Bak bak. He? Bir üstüne çık da bir fizibilite yap. Bunu vinçle koydun.
Yeter.
Babayı alırsan bu gelir komple.
Madem işte koy da bunun altına bir şey koy. Nasıl?
Ne oldu ya? Bir de vinç getir de buraya koyayım.
Oldu yani oldu. Nasıl bu?
Ya elinden geldikçe babalara vur işte.
Basa basa bas.
Vur. Bas arka kapağı sıkıştır.
Yok. Bana bak bana, gel gel gel.
Abi pozisyon verme.
Gel portifle gel.
Keser al orada keser al.
Bir dakika.
Baba çıkıyor baba. Gel.
Baba çıkmaz abi baba.
Baba alabiliyor musun?
Gir gir alttan gir.
Ben bir gir. Aldım. Senin babayla işin yok. Sen bir ortala malı. Ortala. Oh bir dakika. Takoz var mı? Takoz takoz.
Al keseri koy.
Güzel olmaz. Dur. Aldılaydın demin la. Film yasak değil mi la?
Tamam beni <laughs> Yok.
Film çektirmişiz.
Ruhsatı işte.
Aman. Hop bir dakika. Bir dakika bir dakika. Tamam indir.
Ha böyle devam.
Kalkmadı ama arkalı oldu biraz daha arkada. Babayı alayım mı? Abi kalkmaz kalkmaz dengesiz.
Al baba alabiliyorsan al.
Tut da şunu sarı.
Ben şunu kurtulun aletini aletini.
Bir kameramız eksiydi ya.
Kameramı çekmiyor. Ne anlamıyoruz ya. Gel buraya gel gel.
Biraz daha biraz daha biraz daha. Abi biraz daha. Kapağı açacağım ben biliyorum bak ya yeter hep.
<laughs> Tamam şarjı bitti al herhalde.
Ama onu indirirsen kapağı bükecek abi. Allah Allah sıkıntıya bak ya en tehlikeli. Hani kalkmadı ki abi bir dakika.
Engin. Ha. Ne alabilirsin babayı?
Cengiz o babayı da al. Şurayı açayım mı?
Açma yok.
Ya indi lan.
Yere at Cengiz.
Lan lan aç aç aç.
Cengiz. Şey nerede la? Keser.
Bak bak geldiği zaman acımayacağım. Acımayacağım.
Güneş gözlüğüyle çalışıyor ya. Lan nereye vuruyorsun la? Yavaş yavaş. Abi arkada bak boru var, o yüzden gelmiyor boru. Sana dedim ki malı soktular ya. Geri gel. Arabayı kurtar, gerisi boş. Gel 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 gel. Arabayı kurtarsın. Az daha gel abi, döner boru. Görüyor acemiliği bizim yaptığımız işi söyledik adam ama bizim de dikkatimiz. Çıkarsa daha kolay düzelir. Abi tam sağ. Ha, aynen öyle, aynen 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 aynen.
Boruyu sen mi getirdin?
He. Adamın gözü de görmüyor lan. Abi dön öyle, çıkacağım borudan artık. Görüyor başına geleni.
Peki o boru çok uzun lan. Bir dakika. Benim boru çok uzun. Onun bak şeyine kadar var ya.
Ne var ya?
Şuraya kadar var abi. İndir yere aşağı indir indir.
İndir ya.
İndirirsen olmaz, orayı basar. Sen çıkacaksın öyle, döneceksin. Boru içi değil. Bunu borudan çıkaracağım. Burayı çıkaracağım. Burayı. Heh.
Nasıl kere de oraya?
Çıkaracak öyle. Abi bu eliyle soktu adam ya. Aynen öyle.
Mehmet abi bir dakika bir dur.
Görüyor başına gelen. Çık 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 çık.
Rami.
Niye? O vaziyet git abi, durma.
Tamam yürü.
At yere gitsin.
La şunu iki kişi var ya, boruyu elinizle itersiniz la.
Plastik boru anasını satayım, elinle iteceğim şimdi ama.
Vay tipine vay hele.
Bir dakika
Şu yaptığı işe vay hele şu kortik. Bu Mehmet abi beni kocattı ya. Kocattı beni ya.
Vur ortaya.
Kaldır geri gel.
Bir dakika sen. Gel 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 gel.
Bak düşecek düşecek.
Düşmez düşmez.
Geri gel abi terazide.
Vur ortaya abi.
Ama stopları kırmasın abi, yeni taktırdık. Hayır iyi iyi. Tipine bir vay hele tipine.
Kendine bir bak.
4 tane boru indireceğiniz. Kabak çekirdeği gibi açtınız arabayı.
Abi bunun çok videosu var.
Necisin sen?
Bacanağında.
Kapağı aç kapağı.
Abi kapağa ne gerek var? Gir bir. Abi gir bir boruyu bir elinle çek ya. İlaveyi sök tak. Şunu bir getir çek ya.
Kapağı aç kapağı kapağı.
Bak kapak açık ya kardeşim.
Üstü diyor üstü üstü. Gözü görmüyor üstü.
Ya şu boruyu bir eline al ya. Ayağınla tut.
Bunu nasıl elime alayım şu ele alacak bir şey mi ya?
Allah Allah.
Abi bu her renge dönebilir.
Sende var ya 20 kilo macun vardı lan.
20 kilo macun değil de 20 kilo.
Bu her renge dönebilir.
Ne?
Oğlum mal mısın sen ne?
<laughs> Bu neymiş la, bütün fabrika bunu izliyor.
Asıl bu meşhur olacak bu.
Sen bekar mısın?
Bekar.
Halka soralım.
Ne diyorsun dayı? Sen nereye? Karabük'te misin sen?
Ben Ankaralıyım.
Neresinden?
Hiç benzemiyor ama.
Yerlisi.
Yerlisi nereye? Uluslu musun?
Mamak.
Ha mama.
Dayaş.
At deresi.
Engin.
Şunu videoya bir bakayım la.
Göstereyim mi? Evet, izlemen lazım.
Bir açın.
Yok abi yok manyak mısın oğlum?
Ne manyağı la? Bak gösterin oğlum.
Lan bu gidiyor oğlum biz alacağız mal mısınız ya?
Kamuya açık bir adamsın sen.
Yok manyak.
Oğlum meşhur olacaksın salak.
Oğlum ne meşhur lan manyak mısın oğlum?
<laughs> Fazla girme, kapağı bükeceksin.
Sabunlayaydım keşke ya.
Bir geri gel ya. Yavaş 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 yavaş.
İndir bir daha gir, indir bir daha gir. Aman Mehmet abi diyor bak fazla kurtardı.
Allah Allah Allah. Sokarken bir dert, çıkarırken bir.
Şu boru var ya.
He.
Bir gün işte.
<laughs> Lan lan ağzına girecek. Ağzına girecek. <laughs> Nerede ilginç mevzu var hep bizde ya, yemin ediyorum. Az daha çekeydin ne vardı?
Ahmet abi.
Abi o herkesin elindeki kendine abi. Herkesin elindeki kendine.
Ama bir dahaki sefere Nizamiye'den içeriye sokarız seni.
Yok ya. Ben mal getireceğim sen.
Evet.
Ana ne oldu lan? <laughs> Hadi Allah'a emanet, hayırlı işler olsun.
Hadi görüşürüz.
Elinize sağlık. Yükü boşalttık arkadaşlar. Bugünkü maceramız da gitti. Bitti. Bana değerli mesaisini harcayıp videolarımı izleyen, reklamlara kadar izleyen, like atan, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Ben sizinle varım. Yoksa normalde bunu kimse görmezdi ama sizden aldığım destekle bunları videolaştırıyorum. Nefes nefese kalıyorum ama. Olsun. Sizin canınız sağ olsun. Hepimizin canı sağ olsun. Herkesin işi rast gelsin. Hadi Allah'a emanet. Abi çekiyorum. Hazır mısın? İçe gel az. Sen de az içe içe. Muhasebe müdürünün şeyi gel.
Muhasebenin piçi diyeceğim.
<laughs> İyi mi? Çekiyorum. Çek. Gülün biraz gülün. Hadi.